Melike elli diyor demiş.
Evet arkadaşlar, elimde D and R'dan aldığımız Yüzüklerin Efendisi oyun kartları var. Evet. M B Puzzle Games yapımı on numara. Bakın şu kabın as-, asaletine bakın. Yüzüklerin Efendisi temalıymış. Değil mi? Yüzüklerin Efendisi temalı değil mi?
Yani Yüzüklerin Efendisi temalı elli iki kartı
Aynen. Yüzüklerin Efendisi o kadar temalı ki Yüzüklerin Efendisi off yani. Şimdi mesela Yüzüklerin Efendisi filmi izliyorsunuz diyelim. Şak! Bunu açıyorsunuz. Temaya doyuyorsunuz arkadaşlar. Yüzüklerin Efendisi partilerinde vazgeçilmez oyun kartı olarak.
vazgeçilmez.
Hepsinin arkasında ne var? Bakalım. Ne, ne yazıyor? Garşnu, Arrak, Azak, ne? Pardon, bu ne lisanı bu kanka, okuyamıyorum ben.
Mordor'un kara lisanında.
Burada dile bile getirmemek gerekiyor değil mi?
Evet, o yüzden susacağız burada.
Aynen. Bu ilk paket açılımı yaptığımızda alev gibi parlıyordu ama giderek sonradan soldu bu şeyler.
Ateşi tutunca yanıyor ama.
Aynen, ama hala ateşe tutunca parlıyor diyorlar. Şimdi, şimdi kartların biraz içine kart açılımı yapalım. Evet, sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum. Şimdi ne olabilir burada? Papaz mesela kim olabilir?
Yani papaz Denethor olmasın.
Denethor olmasın. Mesela kim olur? Ee, Argonath'taki şeyler papaz olabilir bence, heykeller.
Evet, onlar çok güzel olur. Heykeller böyle.
Ee, sonra Gandalf güzel bir papaz olur.
Isildur olur. Isildur konabilir.
Ee, Isildur, Elendil papaz, papaz gibi adamlar.
Elendil bunlar olabilir. Gandalf olabilir. Hepsi olabilir. Ya. Hepsi
Theoden mesela, Theoden desen olur.
olur. Ama
Mesela bacak ne olur?
mesela bacak ne olur?
Ee, Vale.
Vale e, kim olur? Glorfindel olur. Legolas olur.
Ay bak, Le, Legolas olur, Eomer olur, Faramir olur, Boromir olur, Aragorn olur.
Sonra Eomer olur. Faramir olur. Boromir olur. Bunlar yan karakterler. Çocuklar biliyorsun.
Aynen. Sonra
Gimli olur. Ne bileyim bacak. Bacak kadar boyu var zaten.
sonra kı-, kız ne olur?
Yani kız kim olabilir? Tabii ki de bir Galadriel varken ama onu asa düşünüyordum ben.
Dö- dört tane kız var mı lan şeyde, Yüzüklerin Efendisi'nde?
Yok. <laughs> Var mı?
<laughs> Şey, kız Gimli'yi koyalım bir de. <laughs> Kıza Le- Legolas'ı koyalım.
Yok, niye, niye adam?
Legolas.
Elflerden.
<laughs> Aynen, rastgele ra- rastgele orada mesela çoluk çocuğun bir annesi vardı yemek veren, onlar bile olur kıza, değil mi?
Aynen, oyundaki şeyler vardı. Karakterler de vardı.
Aynen.
Yani ne olur işte Aragorn neydi? Arwen olur. Bir de Eowyn olur.
Arwen var, Eowyn var, Galadriel var. Bir de koy Legolas'ı koy, kimse anlamaz.
Bir de şey neydi? Arwen'in anasını koy.
Veya şey koy.
Arwen'in anası görünmüyor filmde.
O görünmüyor.
Şeyi koy lan bak.
Nur Belen Belen'le
Sem'in Sem'in sevgilisi yok mu? Se- Rose.
Rose Gül.
Rose'u koy. Aynen. Bir sürü kız varmış lan. Aynen var.
Abi kızı da Rose'a vermezsin ya. Biraz hani karakteri yüksek olsun ama böyle hani heybetli. Heybetinden sual olunmasın.
Bakalım D N R bize elli liraya sattı bu kartlarda kimleri koymuş bakalım. Evet, bu zaten sayı normal, sıkıntı yok. Evet.
Hay bak aslara şey konurdu ben. Aslarda şunu isterdim yani.
Bu as değilmiş, dörtmüştür.
Asa e, Elrond konur.
Ha bak.
Gandalf konur.
Bak şu inanılmaz valede ne koymuşlar.
Bakalım.
Yüzüklerin Efendisi temasına çok uygun.
Bu bildiğin şey ya. Fransız asilzadelerinden.
Bu yapımcının zaten reklam kartı.
Bu dördüncü Henry gibi bir şey yani.
Bakalım. Bak as.
Henry diyorum pardon, bu Louis Louis.
As'ta bir tasarım var mı? Bir tasarım derinliği yok.
Abi mesela As'ın bir tanesinde en yüksek en büyük kart budur ya. As'ın buraya şey konur yani. Tek yüzük. Bak tek yüzük.
Aynen.
Şuraya bir tane yüzük koy.
Yüzük koy.
Tek.
Yüzük koy. Palantir koy. Bir şey koy ya. Bak buraya Frodo'yu Joker olarak koymuşlar. Tamam, al Joker. Aynen.
Bari Frodo koymasaylardı çok.
Bak. Burada As'ta bir şey var mı? Yok. Bak.
Koy şuna bak. Şuna Galadriel konur şu. Sinek asa koy.
Papaza Fatih, Fatih Sultan Mehmet koymuşlar papaza.
Şuna bak. Bak şimdi bak bak. Siyahlara bak buna Witch King, şuna da Sauron. Koy ya.
Koy abi. Bak.
Buna Galadriel, birine de tek yüzüğü koy.
Bak. Biz Galadriel beklediğimiz yerde Hürrem Sultan geldi. Bu kim bu? Isildur'a benzeyen Bizans İmparatoru.
Yok yok bu Kanuni, Kanuni Mustafa'yı öldürdükten sonraki şey abi.
Kim bu? Konstantin mi bu? Aa oğlum bu gerçekten bak. Oha bir dakika. Bu Fatih Sultan Mehmet karşısında Konstantin Justinianis'i koymuşlar lan.
Yok be, Konstantin gençti o zaman.
Tamam da bak abi bak bu Bizans. Bak haç var. Bunda hilal var. Bizans versus Osmanlı oğlum bu. Bak bu kim?
Bu Gondor versus Mordor bekliyorduk.
Bu kim? Bunda bir
Tamam ama peki bir şey söyleyeceğim. Bunun burada ne işi var?
aynen çok uyumlu gerçekten. Kim? Bir de kim var? Aa, bakalım.
Gandalf.
Evet. Yakışıklı prens.
Bakayım bıyığı var ama sanki. Bu İtalyan asıllı bir prens ama.
Evet, gerçekten bu setin içindeki bak her şey birbirine çok alakalı gerçekten. Gandalf.
Bu şeydeki tek güzel Olan şey şu kutusu.
Hayır, sanki gerçekten sanki şu kutunun içine rastgele başka kartları doldurmuşlar gibi yani. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. D and R'dan şu seti görüyorsanız, kutusunu beğen, beğeniyorsanız kutusu için alın. Onun dışında kartlarla kartlarda bir Lord falan yok yani.
Alın.
Lord da yok, Rings de.
Kutu, kutuya çay koyarsınız.
Ha?
Kutuya çay koyarsınız.
Aynen. Güzel bir mesela kampa giderken çay konur. Nes-, ne-, Nas-, Nescafe konur.
Vallahi çok güzel.
Ka-, tam kamplık.
Aynen.
Kampa giderken baharatlık yapın bunu. O demleme çay seviyorsanız iki tane alın.
Demleme çay olur.
Birine mesela çay koyun, birine şey koyun.
Şeker.
Ee, şeker koyun ya da şey koyun.
<laughs>
Neydi onun adı? Tomurcuk çayı koyun. Mesela çaylara birazcık atınca tadı şey olur.
Aa, yok artık. İğrenç ya.
Evet arkadaşlar.
Direkt karanfil koysun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tüm Yüzüklerin Efendisi, e, sevenlere selam olsun.
Sevenlere protesto yürüyüşümüzü ne zaman yapıyoruz?